Selam canlar. Bakın yeni yavrularımız doğdu. Tabii çekemedim. Çünkü bunlar büyümüş olan yavrular. Bunlar da yeni mini mini minicik mini mini minicik mini mini minicik. Doğum yapanları bugün serbest bıraktım. Şuydu bir tanesi doğum yapanların. Bir tanesi de buydu sanırım. Evet, şuydu pardon. Şu. Bu da var burada, hala yapamadı doğumu. Kaldı öyle, kal geldi. Ay çok tatlısın sen, çok tatlısın sen. Bakın böyle. Karideslerimiz de burada. Hala büyümekle meşguller. Ay ne kadar çok yavru oldu ya. Maşallah maşallah. Ay. Vallahi her derdimiz bitti arkadaşlar. Bir balık derdimiz var. Şimdi onları büyütüyoruz. Can dostum. Yine ofiste yalnızım. Birazdan birileri gelir der. Ofiste yalnızsınız. Maske takmanız gerekiyor. Ya ofiste yalnızken ben niye maske takıyorum ya tek başınayken? Hani tamam masalarda olduğu zaman takayım sonuçta. Nihayetinde iç, yani içeride üç kişi oluyoruz ama yani şeyken de maske takmayayım ya. Vallahi bezdim ha. Bezdim da. Her yeri sildim, temizledim. Yani bakmayın bunlar oyulmuş zamanda buraya bir şeyler çivi falan çakmışlar herhalde arkadaşlar. Ama onun dışında bakın her yeri temizledim arkadaşlar. Her yer tertemiz. Cumartesi günü temizleyip çıktım çünkü. Yani bu masayı silmedim. Ha bir zahmet kendi masalarını da kendileri silsinler ya. O kadar da değil değil mi? Neyse arkadaşlar, sizleri çok ama çok seviyorum ve öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen bize desteklerinizi esirgemeyin. Şimdiden sonsuz teşekkürler.
Bir anda yağan yağmur sel suya karıştırdı.
Selam canlarım, nasılsınız? Umarım çok ama çok iyisinizdir. Vallahi ben işten çıktım, ekmeklerimi falan aldım. Eve doğru gidiyorum. Ay, bugün hava fena. Şu anda telefonum ıslandı, o yüzden biraz böyle köşeye köşeye geldim. <clears throat> Öyle yani ya. Of. Herkese mutlu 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 günler. Vallahi mutlu olun. Kurban olduğum Allah kimsenin mutluluğunu esirgemesin. Mutluluktan daha güzel bir şey yok maalesef. Derine kitap alacağım. Az önce kırtasiyeye uğradım o yüzden. Bu bizim benim yaşıtım bilir. seksen altılı olanlar, seksen yedi seksen sekizde olanlar falan çok iyi bilir. Bizim zamanımızda Cinali'nin kitapları vardı. Hatırlar mısınız arkadaşlar? <clears throat> Cinali kitabının serisini internetten alacaktım. Yani internette uğraşmak istemedim. <clears throat> Yani yirmi yirmi beş milyona kitap alacağım. on dört on beş milyon kargo parası vereceğim. Ben de bizim burada kırtasiye var. Sağ olsun hemşerimiz. Ya dedim Kaya abi var mı? Gül yarın gelecek dedi. Kısmetime de bir tane geliyormuş zaten, bir seri. Dedim ki o zaman onu bana ayır, kimseye verme, ben gelip alacağım onu. Derin Tuş için. Her taraf kitap doldu ama ne yapayım, çok hevesliyim ya. Kızım okudukça ben daha çok mutlu olduğum için. Ay, şapkayı çekeyim de telefona da çok fazla su gelmemiş olur belki. <clears throat> Şapkam o kadar büyük ki. Ay arkadaşlar, kahveler bu saatte kapalı. Öyle vallahi. Ay. Valla şapkada pek fayda <laughs> etmedi. Şaka gibiyim ya. Vallahi öyle arkadaşlar. Her şey derin kuzum için. Şimdi eve gideceğim. Yemeğim yok. Kazım'a kadar var da derin istediği bir şey varsa derine bir şeyler yaparım.
Annem gelmek istiyormuş. Teyzemin kızındaydı. Gelmek istiyormuş. Babam da bir akrabamız var taksici. Babama da pazarında. Gelemem dedi şimdi. İki gün için mi onca yolu buraya geldim dedi. Haklı. Adam sonuna kadar haklı. <clears throat> Gelemem dedi. Taksici ayarlamış. Taksici alacak onu. Nuri abi. Allah razı olsun. Ay. O yüzden öyle bakalım. Şimdi bayağı yağmur çisilemeye başladı. Ben kapatıyorum arkadaşlar. Telefon sırılsıklam oldu. Görüşmek üzere. Kargom geldi. Çok gereksiz bir şey aldım. Böyle kafaya masaj yapılan teller var ya, onlardan aldım da. Çok gereksiz geldi bana ya. Neyi merak ederek aldım bilmiyorum ama hani böyle internetlerde falan birkaç defa dizilerde falan da gördüm. İşte yok kafanız rahat ediyor falan filan. Benimki hiç rahat etmedi. Sen hala doğum yapmadın mı? Cadı! Bu aralar gündemde olan şeylerin bunlar arkadaşlar. Bak karidesin biri de doğum yapıyor. Daha önce de size doğum anını çekmiştim. Bir saniye şunu şuraya kaldırayım. Karidesin doğum... Ay. Her yer her yerde. Bakın gördünüz mü? Bakın şu. Bu bakın altı bembeyaz olmuş. Bakın görüyor musunuz? Bak doğum yapıyor. Öyle tuhaf hayvanlar ki böyle resmen elleriyle yumurtaları itiyor arkadaşlar. <clears throat> Bak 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 ne yapıyor. Bakın siz yakından izliyorsunuz. Bir karides annenin doğum anını bak. İstesek izleyemeyiz. Kendini taşlara sürterek doğumu gerçekleştirmeye çalışıyor. Bekleme yapma. <laughs> Yanındaki duran. O da acaba şey mi yapıyor ya?
Şuradan su fışkırıyor da hafif bulanıklaştırıyor ekranı ama motorlardan dolayı dışarı böyle su sıçrıyor. Görüyor musunuz? Aslında buna bir kapak lazım. Yazık ya. Daha bir sürü var aslında orada hamile olanlar. Arkadaşlar ama işte çok fazla şey yapamıyorum, çekemiyorum bu gündemde şu anda. Aslında şunu çok istiyorum, doğum anını çekmek ama bunun iki tane vardı burada biliyorsunuz. Bir de burada tekti. Buradaki teki ben buraya aldım. Buradaki iki tane doğum yapmıştı zaten. Ee, videonun so- başlarında göreceksiniz. Öyle. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle.